Efendim, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi bu son dakika gelişmesi tabii çok çarpıcı. Yani aylardır konuştuğumuz bir dava. Ne diyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tahliyeyi?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ee, özellikle tutuklu dosyalar için genel olarak şu bilgiyi verelim. Ee, bir olay yaşandıktan sonra suç unsuru içeren kişiler tedbir amaçlı tutuklanır ve tutuklama şartları çok ağırdır, çok serttir. Çünkü kişinin e, hakları e, çok ciddi şekilde sınırlandırılmaktadır. Bu sebeple de ceza muhakemesi e, yüzüncü maddesi gereğince çok sert hükümlerin gerçekleşiyor olması gerekmektedir. Fakat e, bazı dosyalarda maalesef burada e, biz mahkemenin yanlış karar verdiğini görüyoruz. Yanlış e, karar vererek e, bu tutuklama tedbirlerini farklı uyguladığını düşünüyoruz. Bu olayda da benim gördüğüm kadarıyla e, şüphelilerin belli dosyaları var ve belli dosyalardan yargılamaları devam ediyor. Fakat mahkeme artık tutukluluğun gerek olmadığını, yargılamadaki delillerin toplandığını ve delilleri yok edecek çeşitli e, unsurların da oluşmayacağını belirterek e, tahliye kararı vermiştir.
Yani e, bu e, tabii de defalarca kendisinin başvuruları olmuştu. E, işte özellikle sağlık problemlerini, psikolojik problemleri olduğunu öne sürmüştü ve e, oradan bir tahliye kararı çıkmıştı, çıkmamıştı ama şimdi bu dosya üzerinden e, yapılan e, son değerlendirmede bu tahliye kararı çıktı. Yani aylık rutin e, tutukluluğun değerlendirilmesini Anadolu dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi reddetmişti. İtiraz üzerine üst mahkeme Dilan Polat'ın tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasına karar verdi. E, yani siz buyurun.
Şöyle de bir e, kamuoyunda yanlış algı olmasın. Bir kişi devam eden davalarında tutuksuz yargılandı diye o dosyadan beraat etti, ceza almayacak anlamına gelmiyor. Yani bu geçici bir karar, artık tahliye kararı ve
Bu tahliye kararı zaten, evet. Tutuksuz yargılanacak.
tutuksuz yargılanacak ve yargılama sonunda eğer ceza alır ise mevcuttaki yattığı günleri de karşılamıyorsa kişinin tekrardan cezaevine girme durumu söz konusu olacaktır.
Yani şu anda dosyada yapılan değerlendirmede yattığı süre, cezaevinde kaldığı süre göz önünde bulunarak, bulundurularak e, böyle bir karar verildi ama biraz önce de ben diğer konuğumla da konuştum. Yani bu MASAK raporu galiba bu seyri değiştiren şey o oldu galiba, değil mi?
Yani onlar olabilir, suçun nevi değişmiş olabilir. E, alt sınıra bakarlar burada çünkü her bir cezada, e, ceza yargılamasında alt sınırdan çok fazla uzaklaşılmaz. Alt sınırdan uzaklaşmanın da şartları vardır. Şimdi yargılandığı cezada alt sınırı iki üç yıl var. İşte e, yargılandığı suç e, sebebiyle. Bunların birleşmesi durumunda bile hali hazırda tutuklu kaldığı günleri e, koyduğumuzda kişinin tutuklu kalması bir nevi artık o suçtan ceza çekmesi anlamına gelmektedir. Bu sebeple de mahkemeler tutukluluk haline çok e, katı yaklaşması gerekiyor. Yani artık e, şartların çok yüzde yüz gerçekleşmesi durumunda siz kişiyi tutuklamanız gerekiyor. Zira bir gün bile fazla yatmış olsa e, kişi bir anda masumiyet karinesi ihlal edilmiş oluyor ve e, tutuklu kaldığı için daha o davadan yargılanmadan peşinden cezasını çekmiş oluyor aslında. E, bu mantıkla yaklaşıldığı için e, ya suçun nevi değişmesi durumu ya da cezanın e, alt sınırları e, ve üst sınırı değerlendirildiğinde e, dosya kapsamında deliller de toplandıysa e, kişinin de herhangi bir şekilde kaçma şüphesi yok ya da diğer adli kontrol şartları e, yerine getirilme durumu söz konusu olabilir. İşte yurt dışına çıkış ya da belli günlerde imza verilme gibi. Bu durumda e, tutukluluğun kaldırılması e, beklenebilen bir gelişme e, olacaktır.
Yani yirmi sekiz sanıklı bir davadan bahsediyoruz. Ee, biraz önce siz de söylediniz, e, deliller toplandıysa, evet öyle bir bilgimiz var. Deliller toplandı, iddianame hazırlandı, davada açıldı. İlk duruşmada dört Eylül'de yapılacak zaten. yirmi sekiz e, sanıklı bir e, dosya, dava dedim. Yaklaşık yani kırk yılın üzerinde de bir e, istenen e, ceza vardı. Fakat bugünkü, yani siz bu e, tahliyeyi normal mi buldunuz, beklenir mi buldunuz, yoksa şaşırtıcı mı buldunuz? Değerlendirmeniz nasıl olur?
Şimdi açıkçası e, dosyanın detayına hakim olmadığım için vereceğim herhangi bir görüş e, çok doğru olmaz, çok e, hukuki olmaz e, daha doğrusu. Ama hani şaşırtıcı olan şu, e, bu tür e, itirazlar, genelde tutuk itirazları e, uygulamada bu işi yapan meslektaşlar çok iyi bilir. İtiraz üzerine bir anda böyle e, tahliye kararını çok kolay alamayız. E, dosya üzerinden itirazlar üzerine. Genelde e, bu tür yargılamalarda e, iddianame yazıldıysa duruşma günü ya da birinci ya da ikinci celsede bu tahliye kararları çıkar uygulamada. Sadece hani hukukçuları şaşırtan e, itiraz üzerine eğer dosya üzerinden verildiyse bu karar, e, burada e, uygulama açısından atıyorum yüz başvurunun yetmiş sekseni e, bu tür itirazlarda genelde red üzerinden devam eder ki geçmişte de e, bu zamana kadar e, bu kişilerin de yaptığı itirazlar reddedildiğini e, biliyoruz.
Evet. Evet, çeşitli gerekçelerle de itiraz etmişti. Şimdi E, elimizdeki bilgi şu an itibariyle aylık rutin tutukluluk değerlendirmesini Anadolu ikinci Asliye Ceza Mahkemesi reddetmişti. İtiraz üzerine Üst Nöbetçi Ağır Ceza Mahkemesi, ki o da Anadolu sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi, Dilan Polat'ın tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasına karar verdi. Tutuklu kaldığı süre göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verilmiş notunu da geçiyor arkadaşlarımız. Ya dediğimiz gibi herhalde bu e, MASAK raporunun ardından yapılan değerlendirme şuydu. Suçun vasfının değişti. Yani kara para aklama suçunun e, ya en azından Dilan Polat için, yani Engin Polat ve diğer sanıklar için onlar ayrı ayrı tabii ama ya en azından Dilan Polat için suçun vasfının değiştiği, kara para aklamadan işte vergi kaçırma gibi başka bir vasfa e, geldiği gibi bir değerlendirme yapılıyordu ki bu tahliyede bunun çerçevesinde geldi galiba, değil mi?
E, teknik olarak olabilir suç vasfının değişmesi. Zira e, MASAK raporu bu tür ceza yargılamalarında, soruşturmalarında önemli bir e, rapordur. Daha doğrusu e, mahkemelerin, hakimlerin e, kararlarını verirken e, üzerine düşündüğü rapordur. Eğer raporda e, o şekilde geldi ise mahkemenin bunu bu noktada yorumlaması gayet e, olağan gözüyle bakıyorum.
Peki yani Engin Polat'la ilgili bundan sonra mesela ilk duruşma dört Eylül'de, yani e, orada e, oradan da bir tahliye beklenir mi? Ne dersiniz?
Çıkabilir. Dediğim gibi e, tutuklama son çaredir e, ve e, tutuklamayla ilgili yapılan e, süreçlerde ceza muhakemesinin e, yüz ve devam maddelerinde e, kişinin e, o şartları yüzde yüz sağlaması halinde e, tutuklamanın devam etmesi söz konusudur. E şimdi yargılama başladı. Yargılama başlarken deliller toplandı. E, kişi, kişinin kaçma şüphesi yok. E, yargılama sonunda kişiyi tekrardan siz e, cezaevine ya da işte ceza alırsa diğer süreçleri işletebilirsiniz. E, bu durumda da fazladan cezaevinde tutmanın bir e, durumu söz e, hakkaniyeti e, olmayacaktır. Ama bu birinci celse olur, ikinci celse olur. Tabii yargılandığı e, suçlar da önemli. Kaç tane ya-
İsnat edilen, burada isnat edilen suç önemli ki herhalde kara para aklama e, hukuken galiba en ağır, zaten ağır cezada yargılanıyorlar ama hani e, suç kapsamı bakımından da en ağır görülen cezalardan, suçlardan.
Tabii. Bizim gördüğümüz kamuoyu tarafından bilinen kara para aklama ve bunun dışında da e, farklı suçlardan e, kişiler hakkında devam eden soruşturmalar olduğudur.
Peki şirketleriyle ilgili bundan sonraki e, gelişmeler e, ne olabilir sizce? İşte
E, Bu, bu davaların sonucuna göre e, karar verilecek. Günün sonunda o şirketlerde bu işin içerisinde mi, ne boyutta içerisinde? E, bu şirketlerin e, devamı da ceza yargılamasının akabinde ya da devamında e, onlar da karar verilecek. Yani e, kara para aklama dediğimiz e, durum söz konusu olması durumunda tabii e, şirketlerle de alakalı bir takım tedbirler haliyle alınacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum Fehmi Bey, çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet tabii efendim, önemli bir